Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Assassin's Creed Valhalla'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölüme en son hikayemizi öğrendik. Bir tane puşt ailemizi öldürdü.
Avaldsnes, where that oathbreaker is holding my crew.
Tamam reis, gidiyorsun şimdi oraya. Bizim karakter büyüdü. Tayfamızı kaçırdılar. Bizi yakaladılar, esir aldılar. Biz de gidip tayfamızı kurtaracağız şimdi. Benim kuş bir gelsin.
Go, my eyes.
Sabit mod ne? Ha, hayvanı şey yapıyorum. Şurada bir loot var anladığım kadarıyla. Ben benim adamların saklandığı yeri mi bulmaya çalışıyorum şu an? Bu binada o zaman. İşaretleyeyim burayı, işaretledim. Mekana girme diye bir durum söz konusu mu? Aşağı doğru bir dal bakayım kuş. Ne kadar iniyor bu yere? Binanın içine girip bakabiliyor musun? O kadar değildir ya. Ha, burada nöbetçi var. Kesin buradalar ya. Başka nereye koyacaklar bizim adamları? Tamam abi. Dur sen.
Kjotve's warriors crawl through Avaldsnes like lice. If I use the main gate, I may attract attention.
Şuradan gireyim. Çok kolay oldu bu da ya.
The longhouse. My crew should be inside.
Hocam gelmişken loot'umuzu da yapalım. Uzun evde tamam. Adamların yerini biliyoruz da. Kapıda bir tane nöbetçi duruyordu. Ben direkt gireyim buradan. Bir Odin görüşü atalım. Şurada bir eleman var. İçeride bir kişi daha var. Tamam, kapıdakini kesersen. İçeride bir adam kalıyor geriye. Şurada loot var hocam. Ben önce loot'a giderim. Karbon külçe. Servetimiz arttı. Burası kilitli anladığım kadarıyla. Aynen. Çık bakayım. Az daha yaklaşıp bir tur daha Odin görüşü atacağım.
There should be an opening in the roof.
Çatıda açıklık. Aha, bizim ekip içeride harbiden. Abi kapıdaki açıklığı boş ver de şuradakinin kafasına okla sıkasım var benim ya. Ben şunu vurmadan içeri girmem abi. İçim rahat etmez. <laughs> Onu vurmam lazımdı. Tırman.
Allah oğlum ne yapıyorsun? Eivor tırman oğlum şuradan. Ben düz duvara her yere tırmanabiliyorum herhalde ya. Atla bakayım. Bizim ekip aşağıda. Abi buraya nereden gireriz? Buradan. Baca mı lan bu? Buradan girerim ben buraya. Aradan girilmiyor mu ya şuraya? Sal kendini oğlum aşağı. Oğlum öyle atlama, dur sakin. Buradan girilmiyor mu abicim? Heh. Bekle. Görüş dağıtayım. Bir kişi mi var sadece?
You squirm like that, and my axe will miss your neck. Unpleasant for both of us.
If I'm to die, I want to make a mess of it, Bakraut.
Tepesine atlayabiliyor mu? Nerede lan o? Lan ok atacaktım. Bizim adamların dövüyor bu puşt.
You coward! Unbind me and stick an axe in my hand!
I owe you nothing, raven shit.
Aha RİKİWULF buymuş lan.
Yours is a clan of thralls and peasants.
Aha. Babamızın şey değil mi baltası?
You! Lay that axe aside or die by mine!
Aha.
You should be on a slave ship to Ireland, Wolf-Kissed.
Tabi tabi tabi.
But if you wish to be my first sacrifice, Odin will be more than happy to receive you.
You just killed yourself, Erki.
Thor grant me strength. I will sell you to hell herself.
Oğlum adam koşuyor bana doğru. Oku yedin değil mi lan kafana?
Kneel, Wolf-Kissed, and I will spare your life.
RİKİWULF.
Shut your hole and fight!
Hocam geri çekilme tuşu diye bir şey var mı?
Die, you sack of shit!
Ricky Wolf'u öldürürüz o kolay. Vuramadım. Çok kolsuzum. Kolsuz olduğum doğrudur. Alt mı? Alt tuşuyla mı kaçılır ya? Ne oldu lan? Gel gel. Erkek gibi dövüşelim gel. Herif yarı can attı anasını satayım. Erkek gibi dövüşmek falan yok. Ben ok sıkarım. Yarı can vurdu. Puşta bak ya. Ne oldu lan patates? Hızlı öldü bu ya. Bu RİKİWULF komutan gibi bir şey değil mi abi? Buranın şey değil miydi bu? Ufak bir boss fight döndü de hızlı öldü.
Father, you should have held on to this until the bitter end.
Aldık baltayı, güzel.
If I give my life, will you spare my clan?
Better no! Pick up your axe!
Kill them all!
No!
Ah lan. Aha. Odin mi lan bu? Valhalla'nın kapısı mı lan? Biz daha ölmedik ki, giremeyiz. Yo, girdim ben.
Eivor, are you bewitched? Unbind us!
What? Oh, yes, of course.
Pardon reis, bir dalmışım da. Çık çık. Diğerlerini çıkaralım. Çıkın lan.
I cannot thank you enough, friend.
Hadi beyler.
Even if your wits were somewhat rattled.
Başka adamımız yok mu?
Listen here. If you can breathe, you can fight. Now come, we take back our ship.
You do not need to tell us twice.
Aç kapıyı aç. Savaşarak erkek gibi çıkacağız beyler. Zırh setini mi? Bir saniye, zırh setini kuşan diyor. Zırh setini kuşan diyorsa kuşanalım abi. Oo. Oo geldi. Geldi zırh geldi. Oy oy oy. 10 numara set geldi. Burada ne var? Babamızın baltası. Şöyle yapalım. Babamızın baltasını kullanacağım. Çiftel balta da kullanabilirim aslında ama kalkan dursun şimdilik. Babamızın baltasını kullanalım. Güzel. Gördüler mi lan? Saldırın anasını satayım. Selamünaleyküm beyler. Geçirdi bana. Görmedim.
Try to trip the fool.
Kalksana lan. Benim karakter de ölü gibi yatıyor yerde. Abi bu gelişine geçiriyor herkes. Uf, kol gitti. Kol yerde geziyor. Bu da gitti. Bir tane şuna. Kalkan da kırılıyor. Bizim kalkan da kırılıyor mu lan acaba? R'ye basınca finish mi yapacaktı herhalde ama.
Slow this imp down!
Ben biraz hızlı geçtim.
Odin! Odin!
Q tuşuna basarak çift silah saldırısı için Q tuşuna basılı tut. Yo, öyle olmadı. Şurada bizim olan biriyle kapışıyor aşağıda. Kestin mi oğlum? Çift silah saldırısı dedi. Of. Uf. Çok iyi. Bunu taşımayacağız. Tamam beyler. Gidelim o zaman. Kim gördü? Ha, önümdeymiş lan adam. Gözükmüyor ki abi. Kamufle olmuş sırttan. Ha, blokluyor kalkanla. Çift silah saldırısı muhtemelen iki elimde de balta olursa veya iki elimde de silah olursa geçerli. Abi öküz müsünüz oğlum? Şu adam vursanıza. Kadınmış gerçi. Attı lan kalkanı yere, kadına bak. Ablacım öleceğim burada ama haberin olsun. Beyler yürüyün gemimizi. Abi bir gidemedik ki. Yürüyün gemiye hadi artık. Tüküreceğim kafanıza şimdi. Ölmedi de lan. Koş koş. Gemiye koşun. Gemimiz hazır mı?
In for the kill.
Beni vuruyorlar. Gel okçu vs'si. Böyle dağa taşa sıkıyor. Şunu bir yağmalayayım. O değil de abi bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda niye müzik yok ya? Müziğin sesini çok mu kıstık diyeceğim. Yo. 30'da yani. Al hadi 40 yapayım. <clears throat> Şu an müzik yok ortada. Bir böyle bir... Ben öleceğim yalnız birazdan. Shift'le ağır saldır. Ha böyle. O bizim adammış ama dur. Ben gene ok yedim galiba. Sen şunu bir vursanız oğlum şunu bir. Okçuyu bir indirsenize bir. Çekil lan önünden. Anasını satayım. H mi? Ha şeyim varmış tamam.
Lan burada gizli mi gitseydik? Adamlara bile çıkıyor ya sağdan soldan. Bitkileri toplayalım da. Lazım olacak. Geliyorum geliyorum. Topladım ona da. Geldik mi gemiye? Geldik geldik. Bu da gitti. Bizim tayfa sağlam ya.
You're mine. Should have run, rabbit.
Ben tavşanı gösteririm sana. Bu da gitti. Devam beyler. Valla bazı adamlar yağmalanıyor da hiç fark etmiyorum ya. Bak şunu bir yağmalayayım. Tamam mıyız? Bak şimdi 600 metrede loot kalmış ya. <laughs> Neyse gitmeyeceğim oraya. Burada bir şey var mı içeride? Bunlar kırılmıyor muydu? Kır lan kır, loot çıkar belki. Ha bak bir şey çıktı. Ne bu? Gümüş. 3 gümüş 3 gümüştür. Tamam beyler uzuyoruz buradan hadi. Komutayı devralalım.
Jack, Bragi, grab your oars. The whale road leads us home.
Gods, it's about time.
Stop yapping and start rowing.
Run up the sail!
Aç yelkenleri. Şarkı mı isteyeyim? İsteyeyim. İstedim. Nereye gidiyoruz? Bayağı uzağa gideceğiz. Şarkı söylemiyorlar abi.
Rather silent, Eivor. Anything to say for the mess you led us to?
We suffered no losses in this fight, and the men who humiliated us are dead. What is there to say?
Oh, something like, I was stupid, selfish, reckless, blind, bone-headed, and I smell like blood and shit?
I like my version better.
Bu da bizim sağ kolumuz gibi bir şey herhalde ya. Komutayı devredebiliyor mu?
Drop the sail!
Eivor, look!
Ne oluyor mesela komutayı devretsem?
Someone is setting up an outpost on that island.
Kjotve's men, gnawing at any piece of open land like dogs worrying a bone.
Komutayı devralıyorum.
Even with you half in the grave, we could easily take them.
Let the sail out!
T'ye basıyorum da şarkı söylemiyorlar. Şurada da bir şeyler var da ben direkt göreve doğru gidiyorum. Bir cam basayım kendime. Evimize dönüyoruz şu an.
Kjotve will come for us now.
Harder and stronger than before.
No surprise there.
Ne baskını lan?
This war has spun on for 3 generations.
Ha, şuraya baskın atma şeyi çıktı.
I hardly expect him to relent.
Your hatred for that man burns bright, Wolf-Kissed.
Bring the sail in!
I could warm my bones on it.
Devam devam, yanlışlıkla bastım.
Would you not prefer a pair of sealskin breeches?
Just take care, Eivor. Such hatred can make you careless. What he did to your father, he did to all of us.
Hiçbir şey olmaz, sen rahat ol.
You are not in this fight alone.
Bir metre var da. Şu aradan mı giriyoruz hocam? Yolu ben bilmem ya. Şuradan gireceğiz herhalde ya.
King Styrbjörn will scold you for setting out against his wishes.
Of course you will.
Is that not something you worry over?
I worry only that our king will not see that I'm right until it's too late.
Oğlum önümü görmüyor.
What about Sigurd? What would he say?
If Sigurd were here, he would be sitting beside you, wiping the blood from his axe and smiling into the breeze.
Acaba ne oldu harbiden lan? Doğru bak. O geceye saldırdıklarında kral da oradaydı, bizim kral. Kral ölmemiş. Bir anamızla babamız öldü herhalde anasını satayım.
And what will you tell our king about this misadventure?
Only the truth. That we attacked Kjotve's fortress, killed his men, and weakened his control of this land.
Will you mention the part where you lost your crew and were nearly sold as a thrall? Will that be part of your saga?
Ama olmadı. Niye anlatayım?
If there is a skald to dare sing that verse, it will be his last song.
Satıldım mı satılmadım. Duydun mu lan? <laughs> Ses nasıl kesildi? Mekana geldik.
We row from here.
Control yourself.
Hold here!
Limana demirleyelim gemiyi. Haydi bakalım. Tayfa atlayın bakalım. Avcı oku geldi bir tane. Nereye gidiyoruz?
Well, well, the feeder of ravens returns, and not half dead.
Ablacığım merhabalar.
We thought we had lost you, Eivor, for good this time.
A warm welcome as always, Randvi.
You look like reddened shit. What happened?
<laughs>
Nothing to crow about, except to say the men who delayed us are dead. And how are you?
Well enough, though I have spent many tiresome days calming the rages of our king. He is not happy with you.
I expected as much. And what of Sigurd? Has he returned from his raids?
My husband should be home today. The last we heard, he was approaching Stavanger.
Good to hear. We have need of his courage.
Sigurd will not save you from his father's wrath, Eivor.
Sigurd'un eşiymiş bu.
You should know that by now.
Did your raid not go as planned?
They rarely go as planned, but we killed many of Kjotve's warriors. And there was this. My father's axe among the dead.
Ah, after so many years. You should take it to Gunnar. He will give it back its edge.
A good idea. After I see our king.
That I do not advise, not yet. He is meeting with a messenger from the north.
I can wait.
A cloud hangs over you. Is something wrong?
Seeing my father's axe after 17 winters, it stirred something in me. A feeling I've not had since the day he was killed. Since the day I got this.
Memories of past agonies, of sadness and pain.
I should speak with Valka. She could help me make sense of my feelings.
Take your time getting settled. I will see you at the Longhouse.
I think you have lost your edge, Eivor, just like that axe. Maybe Gunnar can help you with both.
I will let you know.
Tak canımı sıkma. Kırarım beline diyormuşum. 2 yetenek puanı. Aha. Skill ağacını da görek. Hangi tuşla? Y mi? Anasını satayım. Kaç tane yetenek var oğlum? Hocam aşağıda da bir sürü bir şeyler var. Oo, bu ne oğlum? Yukarıda şakır şakır bir ses geliyor bre. Anasının gözü. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadar yeteneği nasıl takip edeceğim ya? Tek tek açıyor şu an hepsini. 4 farklı şey var galiba. Dur bir yakınlaştırabilirsem bakacağım. Çok fazla yetenek var oğlum. Harita gibi anasını satayım. Bitti mi? Tamam. Şimdi ortası burası mı hocam? Kader. Otomatik atama noktaları mı? Aa, harcanmamış bütün yetenek puanlarını otomatik olarak atayacak diyor. Herhangi bir zamanı tekrar atanabilir. Vallahi şimdi Yakın dövüş. Yakın saldırı hasarı. Gizlilik hasarı. Menzilli. Vallahi hadi bir tur yakın dövüş alayım. Bir tur da menzilli alayım. Tamam, yetenek puanımız bitti. Buradan ileride şey yaparız, ilerleriz. Bu ana şey zaten. Bu aşağıdakiler ne mesela? Bunlar ne? Burada ne oluyor? Bunlar ne? Bir bakalım. Hayatta kalma içgüdüsü. Sağlığın 3'te 1'inden az kaldığında kısmi iyileşme için basılı tut. Yemek yağmalamak. Eivor'un cesetlerden yemek yağmalama şansı artar. Yemek de işte şey için, canımızı doldurmak için. Durdurulamaz. Savaştayken Eivor'un deporu durdurulamaz hale gelir ve dayanıklılık pahasına düşmanları yere serer. Oo. Ok yağmacısı. Eivor'un okçulardan ok yağmalama şansı artar. Güç darbesi. Viking gemisiyle shift tuşuna basarak hızlı şey yapabilirsin diyor. Arttırabilirsin diyor. Bu sana dayanıklılığa mal olur. Enerjisini tüketiyor karakterin. Hızlanıyor ama. İş yapar yalnız bu, bir şey söyleyeyim mi? Yani gemiyle çok bir yere gidip geleceğiz mi bilmiyorum. Daha önce oynamadığım için tabii doğal olarak. Şimdi bizim şey... Vay vay vay, bizim tayfa çıktı. Aslanlarım benim.
Eivor, did you bring us any treasure?
Efendim ne oluyor lan?
I returned with a boat and a full crew. That is worth more than silver.
That doesn't count. You need silver and jewels.
Azıcık vardı, verebiliyor mu lan çocuklara vereyim.
Shut up, Rogue. How do you know? You never went on a raid. You shut up.
Vereyim mi lan? Veremiyorum size ya. Oğlum keşke Allah pardon. Keşke size para verebilsem ya. Madem çocuklar geliyor böyle. Görev şeyini açtık. Aile meselesi. Demirci Gunnar'la konuş. Şey yapacağız önce. Baltamızı bileteceğiz demirciye. Lan verebilseydik keşke çocuklara ya. 3-5 gümüş bir şey. Bu ne hocam?
Eivor, looking rough you are.
Ne oluyor?
Welcome home.
Hoş buldum canım. Sen kimsin? Öylesine hoş geldin diyor. El sallıyor işte eleman. Çocuklar beni takip ediyor. <laughs> Oğlum siz işiniz gücünüz yok mu? Şu maviler kim hocam? Yan görev falan mı? Olabilir.
Is there no one who will go around with me?
Nasıl bir tur ablacığım? İçki olarak mı? Yarış mı? Neyse şimdi raid'den yeni geldik. Çok şey olmaz.
This land will never prosper while clan battles clan.
Bunlar da dedikoducu ablalar.
Who would like to hear a story? Who would enjoy a tale of the gods? There has always been war, even among the gods.
Tamam reis sen. Hadi eyvallah.
When Midgardr was young, Asgard was torn by strife.
Allah'a emanet. Demirciye geldik.
The battle for
Neyse demirciyle önümüzdeki bölüm konuşalım. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim.
betrayed and made murder
İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
all.